Ne? Ishaani'lerin evi satılmış. Onunla evlenmenin bir faydası kalmadı. Bozun şu nişanı.
Hayır, henüz değil.
Ama neden baba?
Benimle konuşuyorsun. Kapa şu telefonu lütfen. Kaç tane kızla görüşüyorsun anlamıyorum.
Baba, bu kızlar benim yedek planlarım. B, C, D. Eğer Ishaani evlerini geri alamazsa o kızlardan biriyle evleneceğim. Ve o gün geldi. Nişanı bozalım artık. Zaten Ishaani'den çok sıkılmıştım. Onunla olmanın hiçbir anlamı kalmadı baba. İki yıldır bu kızla uğraşıp duruyorum. Yeter artık.
Yeter oğlum. Bir ay daha dayan. Bir ay. Dava hala sonuçlanmadı. Eğer kazanılırsa öyle paramız olacak ki bunun gibi birçok ev alacaksın. Ve şunu unutma. Harshad'ın sayesinde para kazandık. Anladın mı? Dinle. Eğer işler yolunda gitmezse söz nişanı ben bozacağım. Bu arada evi kim satın almış biliyor musun?
Umurumda değil.
Borsa piyasasının yeni kralı.
Harbi mi? İki yıl içerisinde şirketi tavan yapan adam mı? Harshad Parekh bile o kadar zengin olamadı.
Ama Arvi bütün işlerimi mahvediyor. Onunla hiçbir şekilde başa çıkamıyorum oğlum.
Baba, hiç endişe etme. O gün gelecek. Ve onu da biz mahvedeceğiz, tamam mı?
Biliyorum. Kimin sayesinde?
Şimdiye kadar kimse Arvi'yi görmedi. Bütün bildiğimiz bir gecede borsayı alt üst etti.
Efendim.
Hiçbir zaman ortaya çıkmıyor. Sadece çalışıyor. Gazetelere ya da dergilere de röportaj vermiyor ve internet sitelerinde de asla hakkında bir bilgi yok.
Yolu açın.
Efendim lütfen.
Kapat kameranı.
Efendim sadece konuşmak istiyoruz.
Sizi kim içeri aldı?
Efendim lütfen.
Hayır olmaz, çıkarın onları buradan. Acele edin.
Efendim lütfen.
Bu ne böyle? Hemen güvenlik şirketini değiştirin.
Bütün herkes onu ismiyle tanıyor. Piyasada onun ismi konuşuluyor.
O adam piyasanın kralı değil mi?
İki yıl önce Harshad Parekh kralıydı. O geldiği zaman herkesin gözü onda olurdu.
Sence konuşabilecek miyiz? Yüzünü göremiyorum. Şu adama bak. Karizma akıyor.
Hadi git git git.
Affedersiniz. Affedersiniz.
Dokunduğu her şey altına dönüşüyor resmen. Biz de onun yatırım yaptığı şeylere para yatıracağız.
İki yıldır kimliğini gizleyip duruyor. Ama duyduğuma göre büyük bir parti verecekmiş. Belki onu orada görürüz.
Herkese merhaba.
Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Görünen o ki hepiniz kim olduğumu bilmek istiyorsunuz. Başlayalım. Arvi, Asli Borsacılık Analizleri. Ve ben de yönetim kurulu başkanıyım. Şirketimizin sizin gibi genç borsacılara ihtiyacı olduğunu duymak sizi memnun edecektir.
Ne kadar da genç. Bu genç yaşta o kadar ünlü ki.
Keşke onunla arkadaş olabilsek, harika olurdu.
Şirketimiz sizin için bir parti hazırladı. İletişim kurup biraz iş konuşacağız. Davetiyeler dışarıda verilecek. Hepinizi orada görmek istiyoruz. Diğer önemli bir şey ise size hisselerden bahsetmiştim ya. Hepsini satın alın. İşinize devam edin. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Siz?
Ben Chirag. Chirag Mehta. Adımı duymuş olmalısınız.
Hayır.
Duymadınız mı? Tamam. Verdiğim partilere gelmediniz mi?
Ben partilere katılmam. Ama siz benimkine katılmalısınız.
Davet edilebilirsem elbette.
Herhalde ünlüsünüz. Bu doğruysa davetiyeniz zaten size ulaşacaktır. Görüşmek üzere.
Ne olursa olsun o partiye katılmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.